Çok fazla iş yapabiliyor. Ee, bir taraf K O ile oynamayı tercih etmiş.
<laughs> Night mode.
Zaten K O tercihinde çok fazla.
Ee, bu arada direkt olarak e,
böyle
Şöyle smoke içine doğru basacak. Mermiler gelmedi. Aslan ciddi hasar aldı ve Verlas'tan entry geliyor Aslan üzerinde. Riens daha fazla zorlamayacak. Site'de kimse yok zaten.
Çok iddialıydı Aslan. Çıkmayacak diye düşündüm. Bu arada Russ yakalayabilir rakibini Rizzi.
Oğlum bayağıdır Valorant oynamıyorum da izlemiyorum da. Ne oluyor lan?
İş yapıyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Russ da ikinci skorunu aldı artık.
Nerede, nerede? Molly nerede? Flash nerede?
Burada tek başına mücadele etmesi gerek. Smoke içerisinde mermiler geldi ve Rizzi total Bu çatışmalar
Siz açabilirsin diyorlar.
Yapacağım ya şimdi şu el geçsin.
S iki G avantajlı bu silahlar bu mesafeler için oldukça iyi bir headshot var. Tamamlayıcı Russ oldu. Güzel bir anti-eco. Y iki J'in de yeri belli. Bu kadar temiz geçmesi, Fade ultisinin gelmek üzere olması. Fireflux
At ulan iki tane tek yaray.
Fade ultisi özellikle Agresif oyunlar için Breach ultisinin niyetine kullanılabilir.
Oradan bir Türkiye jump'i alayım.
Oğlum ama full disiplin şunlara bak.
Kesinlikle yani hem main kontrolleri kısmında
Bilenmişler. Çalışmışlar.
Maç.
Çok kuvvetli.
Oğlum.
Alabilecekler mi bakalım?
Alacağız.
Şimdi geldi.
İstanbul alacağız. Ankara'yı alacağız. Bakın bunları alacağız.
Doğru da almış durumda. Şimdi iki tane spam, bir tane kantinden retake başlayacak.
Bomba.
Güzel bir renkli bomba var.
Eyvah.
Verlas açıldı biraz geriye doğru. Ve Muazzam bir çatı gönderdi Aslan'ın üzerinde.
çok iyi be oğlum.
Ras Ama artık Y iki J'nin pozisyonu çok kuvvetli.
Nice. Ay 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 man.
Uyandık.
İçerisinde kalmaya devam ediyor. Sasuke Power'a
Çok iyi oğlum.
Çok iyi.
Güzel.
Çok J'den iki tane kritik skor var ve üç versus üçe geliyor pozisyon.
Helal Sakin olun.
Şimdi İçerisinde deneme var.
Opla oynayamaz.
Bravo Hakan.
Vurmaya devam ediyor.
Helal.
Power ile Ras için artık silah koruma zamanı. Ras exit'ten bir skor çıkardı.
Helal
Güzel, güzel oyun. Güzel oyun çocuklar. Bravo.
Çok iyi çocuklar.
Üçüncü roundunu alıyor.
Kötü plan yaptılar ya neyse ki.
S iki G rakibini alan
Ufuk'un Ufuk'un olduğu yere stun ulti atsalar round'u alırlardı muhtemelen.
Söylüyor şu an ve Ras
Yalnız kuleyi almamız lazım. Çok iyi lan. Çok iyi lan.
Çok iyi oğlum.
Bellas karşılık verdi. Hala plant alabilmek mümkün. Sana rağmen mümkün. İki tane flash var. Yanıcı yok. Şok yok. Bu plant
Flash var mı? Çok iyi var. Bir tane daha var lan. Bir tane daha var.
Bir oyuncunun da City'de olduğu.
Bravo lan Metin.
Bir vuruş, zor bir vuruş. Riens Guardian'a dönecek. Clutch anında elli altı canı var ve Bellas.
Çok iyi yürüdü.
Güzel move, güzel move oğlum, güzel move.
Silah avantajı söz konusu olabilir.
Düşünmez orayı, düşünmez, düşünmez.
Yapma!
Yapma!
Info verdiler muhtemelen geçebilir diye.
yedinci round S iki G'nin clutch'ların oyuncusu kendileri adına, herhalde takımları adına Riens'ten. Brimstone ultisi atılıyor yine side tarafına doğru flash. Ardından çıkıldı Aslan ultiyle kill almış Riens düşürdü Sasuke'yi, ulti ortadan kalkacak, tek başına kaldı Y iki J. bire üç oynamak zorunda, erken bir kill alamazsa problem büyük. Yakına kadar geldi, fark edilmedi, iki oyuncu birden düşürebilir. Kaçırdı Ras.
Ama iki dink.
Bir.
Bir.
Yeterli olmalı, yanıcı hemen sağında bir tane oyuncu görebiliyoruz ve Ras short ile yakaladı Y iki J'yi ve bu ilk yarının son roundda S iki G'ye gidince.
Evet abi. Aleykümselam. Çok iyi oğlum. Bravo lan.
Yakaladı, flash var.
Bu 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 baskılı. Oynatmıyoruz oyunlarını. Aslan yapma aslan.
Çok çok önemli bir performans da geldi Aslan'dan. yirmi iki can hala şansı var. Bir tane daha vurursa büyük iş başarır.
Adam yaşamasın orada artık.
Arkadaşları zaten site'a girdiler ama
Ama Spike onda.
Çok iyi.
lazım.
Helal.
Güzel. Şimdi biz savunacağız orayı. Hadi oğlum.
Oyuncu kaybetmesine karşın tek herhalde olumlu nokta bu.
ikiye ikiyiz.
Ve Reason'in de Fade eceli. Yakını temizleyecek, yakında kimsenin olmadığını öğrenmek oldukça önemli. Smoke'lar dizmişti Aslan takım arkadaşlar için öyle bir yer alan bıraktı ki kendisi için.
Gap var mı sağda? Aa var ama bakmıyorlar oraya.
O iki tane oyuncu açıktalar. E iki J ikisini de
Bu.
Smoke bir
Let's go.
Let's go hadi.
Hoş geldin Fatih abi. Vallahi şanslı geldin.
Smoke'lar dağıldığında destek alabilecek.
Bravo.
Cypher'ın tuzağı da var burada. Sasuke'nin üzerine iki taraftan gelmeye çalışıyorlar. Mermi bitti. Ama tuzak desteği işte bu şekilde
Bravo lan Eray, çok iyi backup.
Helal lan
E iki J'in de sağlıyor.
Selix Prime'la abone olmuş.
Bu yanıcıya güvenebilirler. Bombot bırakılacak. Uydudaki oyuncuları teker teker
Tut sadece Mert. Tut sadece Mert. Çok iyi Mert. Çok iyi lan Mert. Bu.
Oynadı.
Gidebilirler gibi duruyor.
Aynen.
Yanıcının ardından zaten yanıcı oturmamış bile.
Aynen Molly demişler, çok iyi.
Ve dokuz altı.
İkisi de arkaya bakıyor. Dikkat.
Bakıyor şu anda. Bir Sasuke ikisini birden
Ama timing var. Bravo lan.
Büyük hata.
Bakmaktan vazgeçmişti bir an için Aslan ve ikisi de düşüyor artık.
Büyük hata yani.
Fireflux'ın yedinci roundunun gelişini görebiliriz. İki takım da bonusları kazanmış oluyorlar. Tabancayı kazandıktan sonra.
Güzel. Düşürmeyelim abi yine.
Aynı zamanda Fireflux'da imza atmış durumda.
Gayet iyi. Hold sadece hold.
Kimseyi belki de kaybetmeyecek.
Şimdi beraber.
Orada Ras güzel Ama devamında hemen takas.
Bravo Mert.
Wood Bıraktı ve rakibi geciktirmeye çalışıyor.
Güzel.
Bayağı hasar aldı, ardından Y iki J kaçmasına da müsaade etmedi.
Bizde mi?
dört ve dört.
Yani save bile olabilirdi ama Yatacak.
Beraber oynarken Melih'le.
Rastan bu takası var.
Team Türkiye.
Ha.
Y iki J ikinci takası alıyor ve Nöron hırsızını attıktan sonra bir skor daha çıkarttı.
Y iki J yaptı etti bir şeyler oğlum.
Destructive'in yardım var ve Riens tek başına kaldı. Main'den Destructive. Rakibinin takım arkadaşı kalmasını engelleyemedi. Yalnız bir iki pozisyon çok da iyi, canı var hala. Fight'a girecek kadar iyi bir vuruş daha geldi Riens. Ciddi bir hasar daha bıraktı. Verlas'ın üzerinde son Verlas'tan geldi.
Nice Metin, bravo.
Klasiklerin kapışması.
Helal Metin lan sana.
Nasıl bir klasik fight harbiden ya.
Son skor alıyor ama sekiz canda.
Yani burst değil de
Botunu spawn tarafına doğru bıraktı. Yalnız kule içerisinde Verlas var. Timing'i çok iyi yaptılar.
Güzel oğlum, güzel oyun.
Y iki J ile beraber ikili oyun.
Bravo.
Ras iki oyuncunun da yerini biliyor. Ama hem onları vurması gerekiyor hem de Spike alması gerekiyor.
Zor, zor.
Verlas. Verlas. Yani- Yani, evet, Sasuke yakalamış.
Nice, güzel. Nice oğlum.
Line up geldi, Karbon geldi. Avantaj şimdi Fireflux'a geçiyor. Riens tabi hala ulti kullanmadı. Artık kullanır mı bilmiyorum. Çünkü
Raze ultisinden kaçtı, kaçtılar bu arada.
Tam sakin.
evet, e, eksik kalacaklardı. Bu arada Wood o kadar çok ulti attı ki. Yani iki roundda bir ulti atıyor neredeyse. Şimdi Aslan tekrar arkada yürüyecekler. Orada tabii alınabilecek silahlar da var. Verlas shoulder atmaya devam ediyor.
Öf, oğlum Riens felaket vuruyor ya.
O shoulder biraz derin gelince ceza kesildi.
Ve Nöron ultisi kullanıldı, atladı. Bir skor daha var mı?
Nice oğlum.
Hayır. E iki J onun yeri belli. Takım yeri belli.
Önemli.
Riens odaklandı buraya. Şimdi kullanılan ultilerin ışığında bir bir ultisi yakın mesafe.
Oo.
Nice oğlum. Bu. Bu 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 bu.
Alabilirdi rakibini ama o kadar havada vakit geçirdi ki süzüle süzüle.
Let's go.
Omen da bu skoru, Destructive de bu skoru alıyor. on iki Kaçan fırsata yanabilir
Masaya mı vuruyorum ya, pardon.
Vurma,
Yalnız
S iki G.
Dedim
bu
Yanıcı atıldı. Smoke'lar oldukça önemli.
Beklediler. Beklediler.
O ne?
Pick gelecek S iki G'den tetiklendi. Destructive vurabilir, vuramadı ve S iki G belki de roundu bitirmeye gidiyor.
Nasıl yani?
Çok sıkıntılı bir pozisyon. İnanılmaz çevirdiler. Bomba çok güzel. Geciktirdi. Skora çeviremedi yalnız bunu Wood. Poirot'dan mükemmel bir round performansı ve bitirici darbe ne olacak Aslan zaten patlayıcıdan kurtulabilir.
Lan Melih. Durdun durdun oynadın ya şurada.
Verlas'ta flash var. dört oyuncuya karşı bir şey yapabilmesi zor. Fireflux yüzde yüzlü kuyruğuna kadar geldi ama son bölümde Power'a herkesin bileğini büktü.
Smoke'lar beklense.
Smoke içerisindeki isabet inanılmaz kritik ve değerli.
Ne olsa?
Çok iyi line-up'lar bu arada. Yani o smoke içerisinde denemeler çok başarılıydı gerçekten.
Smoke'lar beklense.
Evet.
Verlas için de imkansıza yakın bir pozisyon. Çünkü artık sadece yedi canı kaldı.
Ne yapsın bu çocuk şimdi o pozisyonda?
Wallback'le beraber Power'ı yakalarken ve Raze'i bitiriyor. on üç onluk skor S iki G.
Ve hemen şöyle bir ajan kompozisyonlarına bakalım. İlk haritada birazcık farklı yaklaşımlar vardı. Burada öyle bir şey görmüyoruz. Bir e, K O farkı var.
Nerede Harbor ya?
Harbor yok. Bir
Riens atlas arkasına gelecek. Güzel bir shot'la beraber Sasuke bulur Riens'ten muazzam bir tek daha geldi.
Riens vuruyor abi.
Verlas'ın üzerine doğru slow arkasından yürüdü geldi Riens. Yalnız çok iyi po- pozisyon değiştiren bir Wood var. Arkasından dolanmaya devam ediyor Riens. Son kalan E iki J güzel bir skor daha çıkardı.
Helal ama Sarayı- Bravo Eray.
bir vs iki pozisyonda. Şimdi duvarın arkasında yere kadar power aldı.
Eyvah.
Birazdan double pick gelecek.
Ah!
Bir tane daha dink geldi ama E iki J mermisi yok.
Ah lan!
Mermi olsa
Mermisi yok. Bir mermi daha yetebilirdi orada.
Bro.
Ama Rizzi tam köşeye kadar sıkışmış durumda. Oraya doğru Rizzi'den yardım geldi. Power'dan güzel bir headshot. Power bir tane daha vurdu. Verlas'ın cevabı var ama Power vurmaya devam ediyor. Son kalan Verlas.
Oo, birebir.
Orada Riens yakaladı.
Evet.
Çok iyi lan Mert.
Wood Aslan üzerinde bir headshot daha buluyor. Riens yakında vurmaya çalıştı.
Bravo oğlum Mert.
Wood Site'da kalmaya tercih ediyor. Herkesin vuracak.
Eyvah.
Rizzi'den bir takas geldi. ve Verlas'ın vuruşu çok önemli.
Nice oğlum Metin.
Son kalan Ras yakalanan Verlas'ı buldu ama hala iki oyuncu daha vurması gerekiyor ki süre de yetmeyecek ve Post plant'te de S iki G elinden geleni yapsa bile Firefly düşürülecek
Nice, bravo. Haydi Hakan. Vuralım.
Muhtemelen. Hayır, kaçmaya patlayıcı.
Bravo lan Metin. Bravo lan Metin.
Patlayıcı ve yukarıda Sova canı azalsa da Wood'un önemli değil.
Oraya nasıl gol attı öyle?
Şu anda skor yok. Bütün bıçakları bitmiş olabilir.
Shoulder, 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 shoulder.
Aslan var. Skoru aldı, resetlendi.
Nice Hakan.
Sonrasında Destructive'in takası var. iki ve dörttü.
Bravo.
Tek bir ihtimal belki Aslan'ın skor alabilmesi.
En kötüleri kaldı oğlum.
Power'ın başından beri uğraştığı yegane herhalde rakip.
Helal.
Ve ulti çok ama bütün yetenekler duruyor Reis'de. Ok kullanılacak.
Güzel.
İlk önce Riens yakalandı. Ee, Retake'de şu anda çekecekler gibi.
Güzel oğlum.
Okla Wood'a karşı bir yanıt var ama Wood öncesinde Power'ı da buldu ve avantaj Fireflux'da dash'i kullandı Ras, çıkacaklar.
Çok iyi lan Metin.
Yani çıkmak için deşini kullandılar.
Kaçar.
Öyle düşün. Şimdi oyun temposu yine biraz yavaş ama midden ilerlerken
Keşke izlerken kaç tane intil aldığını falan
Manisa Tarzan'ı vur oğlum.
Riens'e gönderdi. Bir tane de Rezi'ye gönderdi onun sonrasında.
Nice.
Ya ilk iki skorda
Şimdi arkadaşını kaldırmaya çalışıyor. Power tüpten gelen bir tane oyuncu var.
Çok iyi
Yakaladı Sasuke onu. Ultiyle geldi Ras. İsabet bulamadı.
Nice.
Sasuke pozisyona girdi.
Hadi oğlum.
Geldi. Power arkadaşını kaldıracak. Bait olarak.
Bait.
Sasuke piki aldı. Power'ı yakaladı. Mermisi var. beş vurdu. Ras'ı da yakalamış oluyor.
Bu dedem, bu, bu, bu,
Maç sonunda İnanılmaz.
Çıkarmaya başardılar.
Hadi oğlum Ufuk. Çok iyisin oğlum.
Yalnız iki vs ikiye kadar getirdi.
İyisin.
Y iki G arkadan geliyor.
İyisin.
Onu bilmiyorlar ve sıkışabilir burada iki oyuncu birden.
Sıkıştınız.
Sasuke B oynamaya devam ediyor buraya doğru. Şimdi gördü, Dingi attı.
Nice.
Hemen bıraktı.
Çok iyi.
Yakacak rakibini.
Yampi.
Nice.
Sasuke vurdu. Y iki G geldi.
Oğlum siz harbi oyuncusunuz ya.
Çok sabırlı ama Sasuke ikinci baharını yaşıyor tekrar.
Ufuk var ya. Harbiden.
İkinci baharını yaşıyor. Son iki round
Koyamazlar zaten ve Sasuke skor çıkardı.
Nice Ufuk.
Besat hala oynuyor.
Bravo.
Destructive iki tane vurdu. Power Aim'i bir
Bir herkesi baitledin, çık artık.
Yani bu force çok kritik bir karar. Yine yakın Wood atladı geldi. Entry yine aldı. Güzel bir spray transfer var. Verlas'ın yardımı yalnız. iki tane şerif skoru. Site'da hala bekleyen bir Y iki J. Açılan bir nano sürü.
Yalnız Ya Wood belki evet iki tane skor çıkardı ama yani yaptığı hareket riskliydi.
Biraz hasar aldı.
Ve Sasuke
Nesin be dedem, nesin be.
Gelsin diye büyük ihtimal. Rast geliyor yine. Of. Wood'dan çok güzel bir vuruş.
Şey
Çok iyisin oğlum ya.
Entry'yi buldu.
Harbi tatmin ediyor yani.
Var ama Wood ona rağmen çıktı. Skorunu aldı. Sovotis de var kullanılan bu arada. B arkası çok karıştı şu an S iki G için.
Nice Metin.
İnanılmaz iyi bir kaos yarattı orada.
Oku kralım. Kroko.
Side tarafında Fireflux.
Nice.
Hem Bu arada kafayı da gördü.
Bir daha geldi. Bir daha geldi Mert.
İkinci oyuncu da gördü. Verlas'tan skor var.
Aa, vurdu mu onu?
Ras'ın yeri belli. Oraya doğru bir flash peek gelecek mi diye baktım.
Orada laglendi mi bir şey mi oldu acaba bilmiyorum. Musa kim burada?
Bunun üzerinden hala alınamadığını da biliyorlar. Sıra arkası iki Üçüncü Son kalan Ras.
Nice oğlum. Nice oğlum.
Ras takası alsa bile Verlas'tan hata yok. Yalnız operatörü alabilecekler mi? Arkaya düşmüş.
Ki ne oldu lan, Spike kurmuşlar yine de.
Wood ki zıplama kullandı.
Aynen öyle.
Ya Mert, ya Mert gidip gidip buluyor ya bir de Rus'u.
Aynen öyle. Yani Wood hemen hissettirdi o bıçakları çıkarınca zaten. Sarı arkasında iki oyuncu var. Main tarafında
Çok iyi oğlum. Çok iyisin be oğlum ya.
Yaptı,
Ben geliyorum dedi.
Gerçekten
Oğlum adam paga girmiş sanki.
Oynamaya gerek yok şu anda. Wood başka bir şey.
İstediği gibi at koşturuyor ya.
İşte Özgür.
Artık bu bırakılacak.
Ya line up, line up, line up.
Aslan tarafından Bayağı vakit kazandırabilirler.
Smoke var mı site'da? Yok.
Yok da süre aldı bayağı. Round'u aldırabilir o.
Erken çıktı.
Oo.
Yüz şansı oturur ya.
Onun üzerine koşacaklar. Farkında değil pek durumun sanki.
Aldık aldık.
Wood Altında görecek rakibini Short ile geldi. Bu maçın kahramanı son skorda alıyor Short ile. Ve Icebox haritasını Fracture'dan da kolay gösterdi bence.
Bravo çocuklar. Bravo.
Ee, ikinci yarı.
Hakikaten çok çok büyük problem yaratabiliyor. Tabii orada Fade'in gözüyle birlikte, Ecellerle birlikte denemelerde bulundu.
Erken almak önemli. Erken aldılar diyebiliriz. Aslan'ın çekmesi var. Kapı açıldı birer skor karşılıklı olarak. Ve ardından Verlas dengeyi takımın
Çok iyi. Metin nereden buldu?
Çok kritik.
lehine bozdu. Yine bu pozisyonda Sasuke skor çıkartıyor.
Nice.
Reezy vurdu belki ama devamı pek gelemeyecek gibi.
Aa.
Wood Sasuke ikilisi.
Bu, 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 bu X Nobas on beşinci ay sağ az kankam.
Açılınca C tarafında kalmaya devam eden oyuncular var. Şimdi kayarak geldi. Bu oraya doğru yalnız yakın mesafe.
Çok iyi. Bravo lan.
Enter geldi Verlas'tan. Besat'teki ikinci oyuncu da gördü.
Nice oğlum.
Şaka gibi.
Çok kolay aldılar C'yi.
Yani bu bir bonus safhası bile değil neredeyse diyecektik.
iyi.
Bütün oyuncularını geçtiğimiz round kaybetmişlerdi ve Ross headshot yedi. Retake yapabilmek artık çok çok zor.
Komplar aşırı farklı lan.
Sasuke'nin nerede kaldığı biliniyor ama Sasuke bıraktığı yetenekle birlikte kendini belli bir müddet koruyabilecek gibi duruyor.
Evet.
Buraya atabilecekleri bir yanıcı var. Ve Sasuke çıktı.
Çok iyi çıktı.
çıktı. Çıkardı.
Yok, komple.
Döndü Riyaz tarafından düşürdü ama biraz hasar da bıraktı rakibine. Ras otuz yedi canda.
Güzel.
Demin ölmeden
Lan.
Çıktı skor lazım. Rizo skoru toparlamayı ba- başardı.
Beyler.
Verlas'ta flash var. Güzel bir flash. Rakibin üzerine gidecek. Bir mermilik canı kaldı.
Aa.
İtücenleri doldurabiliyorlar. Ras'ı yakaladı. seksen beş can. Nanosörünü bırakıyor. Açtı.
Nice oğlum.
Harika bir clutch.
Silahı unuttu.
Bu.
C aldı silahı. <laughs> Ben de şurada site'de bir başka oyuncu daha var, onu görebilecek mi?
Nice.
Rakibini bir tanesini yakaladı. Reis de Döne döne vuruyor herkesi.
Oh.
Wood'u durdurma, durdurabilene aşk olsun.
Maşallah maşallah.
Müthiş bir özellikle Jet performansının ardından bu sefer de e, Neon performansını göreceğiz. Kaç skoru var acaba şu an?
Yani çok iyi gitmeye devam ediyor Wood. Ve dördüncü round artık Fireflux'ın cebinde diyebiliriz ve oyuncu bile kaybetmediler.
Bravo.
Biraz oyalamaya devam ediyor ama hala kimse yok.
Ha, bizim lehimize abi, oyalasın oyalasın.
Verlas Paro'yu yakalamış.
Bravo.
Sasuke içerisinden skorunu aldı.
Helal dedem.
Çıkma lan.
Çıkarken Riens'e yakalanıyor.
Var mı be?
iki üç pozisyon.
Spike bize göre.
Canlar hala az, tekrar dolacak.
Flash var mı? Flash'a flash'a geliyor.
Oturan daha şu an ilk oyuncu oldu.
Operatör var.
Flash'ı bekleyeceğiz.
Yarıya kadar almasına izin verdiler.
Flash.
Verlas.
Flash lan Verlas.
Dediğin gibi çok rahat skor Hala vurma şansı vardı.
Flash'ın geldi oğlum. Lan ben flash'ı bekliyorsunuz sanıyorum.
Verlas bu skor lazım. Fireflux aksi takdirde round çok zor.
Çok iyi.
Oo, bu çok önemliydi.
Güzel güzel.
Tecrit kırılamazsa büyük bir problem ve U T J Power'ı
Oy oy oy, that angle man. Vur onu da.
Bu fight'ta avantaj Yapabileceği pek bir şey kalmadı Aslan'ın.
Vur oğlum.
Round'un kazanılışı beklenilenden kolay.
angle.
Ama hiç böyle değildi. Yani Wood entry vermişti. Avantaj her şey S iki G tarafında. Şimdi Aslan'ın son pozisyonunu izleyelim. O kaçırdı mermisini ve takas gel, e, kaçırdığı için mermisi Verlas'ın skoru geldi.
Güzel.
Ya şöyle düşünelim.
Güzel. Metin, Metin şu flash'ını at. Ne olur at.
Ama kill'i alamadı ve bu round neredeyse
Çok iyisin be oğlum. Çok içine sok o flash. Nice.
Çıkardı. Başka bir orta gönderdi.
Bu. Marusex on dördüncü ay öldük mü demiş. on dördüncü ayımız kutlu olsun.
altı iki yakında smoke mevcut ve içeride Riens'ten harika bir ardından zınk zınk.
Of.
Riens Verlas'ın Sasuke'yi yakaladı. U T J'yi kurtarmaya çalışıyor roundu ama tek başına yüz elli canı var.
Güzel oğlum.
Viper ultisi açıldı. Üzerine gidebilecekler mi? Plant'in kapalı olduğunu görebiliyoruz. Bu biraz can sıkıcı kendisi için ve yakalandı Riens tarafından.
Yani oyun sonunda Riens hayattaysa işler kolay modu tekrar açıldı.
Riens vuruyor abi. Aha.
Çok fazla hasar da yok karşılığında.
Yapmayın, yapmayın.
Ne kadar geldi Verlas'ın. Skor bulunuyor. İnanılmaz dikkatsizlik var. Wood hazırlanamadı bile pozisyonda. Russ vura vura geldi. Kıra kıra geldi ve bu roundu söküp aldı resmen.
Aa, olmaz, olmaz, olmaz.
Karşı takımdan S iki G Russ'a şükretmeli, bu tabanca inanılmaz kritikti.
Kesinlikle öyle. Yani bu bitse Aleyhlerinde belki de bir ghost aldı.
Derlerse olabilir.
Herkes birbirinin kontağını bekliyor. Şöyle bir kutuya doğru gösterdi.
Çok zor.
Bait oyununu. Bait'e cevap yok. Şimdi çıktı. İlk şutu gönderdi ama doğru cevap.
Aynı Berk gibi sattılar. Harbiden benim gibi oynadı.
Yani şöyle bir şey, geliyor. Ona rağmen Neon'u bulacak gibi.
Ah lan.
Entry'sini aldı ama Buldu.
Güzel oğlum. Güzel oğlum Hakan. Bravo bu bu.
Çıkan Üç tane temizledi.
Bu.
Çok iyi sıkıştırdılar.
Yani bu şu oldu.
Bu.
Bekledik bekledik ama, ama biz C'ye geliyoruz. Biz C'ye geliyoruz.
Aynen öyle.
Yine C.
Bunu söyleyebiliriz. Ras yakında bir tane oyuncu var.
Çok iyi lan.
Harika Bu geçidi, dar geçit.
Çok iyi be.
Spartalılar gibi bir savunma farkı.
<laughs> Orada
Ve artık geri dönerlerken round neredeyse garanti.
Çok iyi bir agresif oyun.
Merak ettim.
Destructive dediğin gibi daha rahat pozisyon buldu burada.
C'yi almaya çalışıyorlar ya.
Savunmada Wood'la birlikte ikili bir oyun.
A'da taret
Toplam çıkan üç skor var.
Evet.
S iki G adına kötü haber.
Tam tersi yapsa, A'da
Bu sahada düşerse Eko'ya gitmek zorunda kalacaklar zaten.
ne Var? Hiçbir şey yok.
Ki Fire Flux ikinci yarı
hani
Biz mi?
tabancaları verip anca bu kadar iyi dönebilirdi.
Var canım.
Önce Bir anti bonusu Temiz oynadılar.
Stun'la başlıyoruz oraya. Stun flash.
Şimdi Bayram'da oynayacaklar. Yine altı üstü bir double pick pozisyonu var.
Yok yani hani ne olabilir dedin ya onun yerine kontrol olarak.
yine. Aynı şekilde Spike düştü.
Aynı şekilde C yerine A'ya da yapılabilir yani.
Power'ın yakınlarda olduğu tahmin ediliyordur.
Zaten Viper Wall'u var ya mesela bak tek.
Ve Y iki J Poro yakaladı. Kimse kaybedilmeden o oyun round sona erdi.
Ve bozmadı da içeride kaldı Verlas'la beraber.
Çok iyi lan.
Bir double pick yapacaklar ki Spike de düşünce taktiğini aldı belli artık.
Bravo.
Sasuke'den de güzel bir sprey var. Power üstünde. Riens'le birlikte Aslan kaldı. Bir tanesi zaten kendi spawnında. Riens yavaş yavaş gelirken Aslan Spike alsa bile yirmi beş saniye var.
Evet, Dortmund. iki bir
Gidebileceği pek bir yer yok.
<laughs> Aslan.
Ya Fireflux'tan doğru hamleler gelmeye devam ediyor savunmada.
Oo. Aslan vurdu. Ve devamında bir de Verlas'ı yakaladı.
Eyvah.
Neon'un da yerini biliyor. Bir vuruş daha belki round'a götürebilirdi ama bu beklenilenden fazla
Güzel, bravo Hakan. Arkamı yiyip gidiyor.
Artık yeter dediler yani.
gerçekten.
Yani.
Destructive.
Çok iyi vuruşlardı Aslan'dan.
Dog var Sasuke'de.
Dediğin gibi ayak göründü. Orada ikili üçlü açı.
Çok iyi lan Metin. Gelir düştü.
Spike, Spike düştü. Neon orada hala.
Eyvah, eyvah.
Yalnız ulti ile beraber rast gelecek. Ezbere gönderdi.
Aha.
Power'a Verlas'ı yakalamış.
Açılmış.
Power arkadan gelmiş çünkü. Şimdi Destructive.
Zaten.
iki iki pozisyon getiriyor tekrar.
Güzel.
Tecrit, e, Tecrit var yalnız yirmi sekiz saniye.
Spike alındı.
Ama çok geriye atıldı Tecrit.
Geriye atıldı. Yalnız kapı içerisinde hala bekleyen bir Y iki C var. Burada fight'ı kabul edebilirler. Destructive ulti ile çıkıp geri gelecek büyük ihtimalle. Ama bunu tabii ki de fark edecek artık Riens.
B'ye attı ultiyi.
Evet ve bırakamadı tabii ki de ulti attıktan sonra bilindiği için.
Yani site'ın gerisinde bekleyebilirdi Destructive. Böyle bir boşluk vardı. Şimdi kontrol verdiler. S iki G bütün kontrole sahip.
Ama main'den geliyor şu an oyuncular.
E, Site'ın sağından gidiyor. Arkadan gelmesi birisinin çok önemliydi. Oyuncuların aşağı yukarı nerede olacağı anlaşıldı ve Destructive tekrar bir tane smoke bırakıyor.
İşte smoke.
E, avantaj Taret'le birlikte geçebilir Fireflux'ın eline çünkü Taret geldiğinde e, çok büyük bir bilgi verecek. Smoke'tan çıkmak zorunda kaldıklarında Taret de e, bilgi verecek. Bir nanosür açıldı.
Destructive koruyacaktır bu arada takım arkadaşını.
Tabii nanos, nanosürlerden bir tanesi daha atıldı ve kırıldı. Bu aşamada Destructive açılıyor.
Lan, bravo.
Bu Vuramadılar.
Çözüyor.
Birine kadar geldi. Yarıya kadar alınmıştı.
Bıraktı.
Şimdi O bıraktı ama süre var
Bıraktı.
Nice oğlum.
hala. E, Ras koşmak zorundaydı.
Bravo, bravo. Sakin.
Bu arada Fred'e gidebilirdi, o yüzden dedim yani. Hani bir şans verdi aslında Ras'a.
Aynen öyle. E, ve E iki J roundu kazandırıyor bir şekilde ama nasıl bir
Bravo Eray. Çok iyi oğlum. Çok iyi Molly.
U T J'yi engelleyebilmek problem.
Hadi
U T J şimdi çıkacak.
Çok iyi.
İmha'yı Plant'i engellemeye çalışırken birden fazla skor
Lan önündekini vur önce lan.
Nasıl?
alamadı. Avantaj tamamen S iki J'ye geçti. Destructive içeride.
iki.
Cross var. Bu kırk bir canda Destructive Smoke.
Nice oğlum. Bekle şimdi, bekle şimdi Ufuk.
Aslan'ın kazandırması şart. Nerede olduğu bilinmiyor.
Sasuke bekliyor.
Round Sasuke'ye bakacak gibi.
Bekle, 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 bekle.
Aslan'ı oynayacaklardır. Astra geride de oynayabilir yetenekleriyle bunun farkındalar. Bu sebeple her yeri kontrol etmeleri lazım.
Ufuk oğlum, acele yok.
Destructive yakalandı. Sasuke'yi de vurdu.
Anasının hikayeymiş ya.
Oğlum, oğlum lan.
Aslan gibi oynadı bir iki uzatmalar.
Oğlum lan.
Destructive'in
Kanka kapıdaki oyuncumuz kimdi?
Ee, A'da çakılı savunma olarak yaptığı tek bir hata oldu.
Sadece önündekini vursa iki üç tane vuracaktı.
Plant aldılar bu arada.
Sıkıştı canım, her yerini darladılar.
Yani oynamak çok mantıklı olmayacak burada.
Molly geldi, sarstı, flash'tan kaçtı.
Rizi çıktı bu arada ve Sky ultisi yakın mesafe ama bu belki Enter'de
Zorunda kaldı yani. Bravo, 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 bravo çocuklar.
O köşelere harbiden iyi skill çalışmış F F.
skorları çıkaramadı ama Retake engellerken harika vuruşlar geldi.
Trade'e bakar. Bir trade'e bakar.
Yalnız tabii iki açıya birden bakmasa sarsma geldi, yakın mesafe, harika bir sprey.
Açısı- yalnız açısı-
Riens harika bir sprey.
Oynadı.
Belki Ras düşecek ama roundu bitiren hamle zaten Riens'ten geldi.
Şaka gibi bir an. Riens harika. Yani çok iyidir Riens.
Evet. Ya bu arada tabii orada yani yetenek kullanımı da direkt yerini belli. Oh!
İzle Eray var lan, hadi lan Eray.
Var.
bire iki Basması lazım.
Spike yok.
Spike yok abi, Spike yok.
Spike vuramadı. Yani şöyle şimdi orada aslında Riens hiçbir şeyden şüphelenmiyordu.
Spike olsaydı kazanacağına inanmıştım
Çünkü ses çıkıyor, asist havuzu var, gelen güzel bir yardım.
Çok iyi.
Entry buldu Wood.
Aferin sana.
Aslan üzerinde aynen öyle.
Nice oğlum Metin.
Verlas'tan ikinci skorda var. Oradaki tabii kurtu kırmak için ateş etti Aslan.
Çok iyi be. Yerini biliyoruz, yerini biliyoruz.
Yeri belli oldu Ras. Geri kaçmaya çalışıyor. Bayağı hasar aldı. Ras yalnız ona bakan yok. İki tane skor çıkardı.
Gerek yok lan hayatım.
Devam ediyor.
Çok güzel bomba.
Şimdi bir renkli bomba. Verlas yeri belli olmasın diye oradan çıkmadı.
oynadı.
Güzel.
Geri doğru kaçmaya çalışıyor.
Aman
Yalnız Wood'un yeri belli oldu.
Tamam, Mert'e bırak.
Ras.
Ayız, ayız.
Wood'un için kolay bir vuruş.
Güzel.
Ha.
Harbiden o sağdaki move'a
Vurdular vurdular. Ras geri kaçarken
reaksiyon gösterdi.
Yani düşerse Aslan problem doğar ya.
Nice. Güzel, güzel.
Oo, harika oyun.
Aa, gördü rakibi.
Harika oyun.
Evet. Şu anda İkiye kadar geldi.
Nice. Gerek var mı?
Taret var çünkü. Taret ateş edecektir.
Gerek var mı? Gerek var mı? Gerek var mı?
Çok güvendiler.
Özür dilerim, dört tane skor. yirmi.
Spreyler var.
Sakiniz abi, aldık saydı.
İçerisinde oyuncu arıyor. Power'a! Power'a! Dört tane vurdu. Perde arkası Aslan bitirdi.
Kanka Melih Anla ki.
Nasıl dört vurdu acaba?
Çekmeye mi oturdu, ne oldu?
Kanka muhtemelen Moli'ye
O yüzden mi çıktı? Evet.
Çıkalım artık.
Çıktılar muhtemelen.
Ee, Trent tutuyor mu?
Astra'nın yetenekleri oldukça önemli. Bu bombayı nasıl
Eyvah, bir kilo ultisi geliyor Batu'nun.
Kadar kesinlikle alınacak mı Spike?
Al lan hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Al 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 Metin. Nice!
İnanılmaz bir şekilde Kolaylıkla bitirdiler.
İşte bu lan. Valla.
Dört vurdu belki ama neye yarar
Bunlar neye bu kadar güvendi?
Hocam çözdüler.
on altı on altı.
Duvarı açtı Neon.
Güzel, sessiz indik, sessiz indik.
Biraz dikkat dağıtmak görevinde ama Aslan iki tane vuruyor. Bir tane de vuran Power'a ve S iki G.
Kardeşim
Böyle saydı free vermek değil ya.
beş tane harita puanını gösterdiği yerde ki üç tanesi normal
ya.
yani.
sürede.
Kırıldı, yakında olduğu biliniyor artık Omen'ın. Bir şekilde onun üzerine gidecekler ama stun desteği mükemmel.
Allah aşkına pistol vermeyin lan.
Oho!
Stun'luydu, vurdu.
Oy, güzel, iyiyiz.
İki tane Ama yeterli mi emin değilim ve bu noktada artık Rizzi Russ ikilisi müdahaleyi geç yapacaklar.
Yorum gördüm, onu Unutmamam
Çok uzaklar. Riz'de topları var ama onları da kullanabileceği bir zaman yok. Tabii Destructive ezber bir yerde kaldı. Burası artık son dönemlerde çok ezber sıkılan bir pozisyon. Ki ona rağmen bakmadılar ve Destructive.
Ezber bozan adam
skorla beraber.
Ya beşinci ayımız kutlu olsun, teşekkür ederim.
Bırakmadı. Ras yavaş yavaş yürüyor backside'dan. Rezi ilk skoru aldı. Yalnız Verlas ve E iki C'yi takasları sonrası Rezi bir vs ikiye getirse bile Verlas iyi başladı haritaya. Çok iyi takaslar alıyor.
Var. Diğer oyuncu Power'da fark edildi ve Destructive skoru aldı.
Nice oğlum.
Havada mı başladı?
İyi oynamak bir şey de.
Bilmiyorum ama güzel gösterdi skoru.
Bir de iyi oynadıktan sonra o seviyede kalmak mesele ya.
Ve beş oyuncu birden hayatta.
Ama her türlü getiririm. Hiç affetmem. Hiç affetmem.
Orsmoa.
Her yol oraya çıkıyor çünkü.
Birazdan kafayı kaldıracak. Hala Gong'da olduğunu fark etmediler ve Riens skorda çıkardı. Şimdi üzerine doğru gelen bir tane var.
Vurduk,
Riens'ten harika bir vuruş.
Çok iyi oyun Riens.
Gong'tan inanılmaz oynadı. Şimdi Taret infosu alındı, yakın mesafe Power.
Girişe bak,
Atarken Verlas'ın takası var yine. Bir ultisi geldi Verlas'tan.
Zıplayarak giriyor içeriye.
Yo, yo,
Riens atlayacak. Evet düzeltiyorum. Riens'ten geldi ve Riens iki tane daha.
Of,
Ben...
Harika vuruş ama Yani o Gong'daki zaten
ya.
ya.
hareketleri etkileyiciydi. Burada üstüne biraz daha da ekledi.
Yalnız var ya,
Destructive oldukça olası ve aldı kili.
Okey.
Aldı kili. Reset aldı ultiyle birlikte devamını getiremedi takım arkadaşlarının takası yok.
İyisin.
Riens aldığı kill'den sonra müthiş bir flash attı. Belki yine dört vuracak. Sasuke engelledi. Ancak engelleyebildi. Rossi yirmi dokuz canı var. Sasuke çıktı ama Rossi operatör Müthiş oyunlar karşılıklı bireysel performanslarda kaos anında başarılı.
Riens'i durduramıyoruz ya.
Riens ne
Aslan atacaksan.
Wood operatör var. Site açması bu sebeple sonra hemen sağa yakında bir tane oyuncu görebiliyoruz ve Wood'u yakalayacak.
Yardım geldi bile.
Power'a burada skoru aldı. Ardından Aslan destek oluyor. Herkes birbirine destek ola ola. Şu anda teker teker yakaladılar. Sasuke Bir de clutch mı girecek?
Çok iyi lan.
Son rakibini de farkında gördü.
Biliyor.
Kafasının mermisi bitti. Sasuke olacak.
Hadi lan.
Değil mi olacak iş değil. Şoku bıraktı. Short ile yine.
Oğlum mükemmel oynamıştı ya. Mükemmel oynamıştı ya.
Yani
Gerçekten tarihe geçerdi şu an. Yani bu maçın tarihine geçerdi. Yetiyor ya.
Wood bundan girmeye çalışacak bir paranoya yardımı geldi yine.
Yetiyor
Ras'tan skor var. Short çıkışında Riens vuruyor. Ras'tan bir skor daha geldi. Aslan da son skoru aldı. S iki G şu an atladı. Trene son sürat gidiyor.
Operatör skoru daha bulunabilir. Destructive'den bir tek geliyor. Şok gayet güzel. Artık tamamlayıcı olabilir mi bu vuruş?
Oy.
Hayır.
Oy.
Hakan iki tane daha at lan, bir canla.
Kaldı.
Hadi lan Hakan'ım, hadi lan.
Ee, yerden rifle alacak imkansız değil ama.
Çok da yapılabilir gibi. Ah, kafası dönük şekilde
Biliyor.
Oh.
görecekti. Power yine döndü soluna ve vurdu rakibini.
Hata yok.
N T.
Yalnız Power'a dokuz canla bir gördü. Bir tane de mermi gönderdi Destructive'e. Aslan'ın bir tane burst'ü yetecek. Yerden bir tane de Ghost aldı. Son kalan Yetüce ile beraber Sasuke. Artık Sasuke kaldı. Onu da Riens vurdu. Her şey S iki G'nin istediği gibi gidiyor.
Origami Prime'la abone olmuş. Hoş geldin aramıza.
Her şey. Hiçbir takılma yok, hiçbir zorlanma yok.
Çalışıyor şu anda Paranoya yenildi.
Çok güzel.
Bizi'ye bakan bir tane oyuncu olacak.
Paranoya evet.
Flash'ta geliyor ve birinci
Çok iyi.
Tamamdır.
Helal oğlum, bravo.
Yakalamış rakibin iki tane skorla Riens karşılık verdi. Tek başına kalan operatör var yalnız.
Şey P C için, hadi.
Yoksa Karbon mu?
Mümkün şu anda Karşı tarafındaki oyuncuyu görebiliyoruz ama ilkini vurması lazım Dras'ın.
Lan.
Bakalım kendini gösterecek mi?
Hayır hayır, sakin sakin.
Yaklaşmaya başladılar.
Birlikte birlikte. Tek tek değil.
T P geliyor. Short ile birlikte rakibini
Nice oğlum.
Bravo, bravo oğlum.
Çok güzel bir T P attı.
Döndük döndük hadi.
Yalnız uzun, uzundaki üç tane oyuncunun da yani orada bir takımı.
Alo.
Sonra Power'a gelip
Medi'ye baksana, abluka kurmuş T-Site'a.
Site içerisine flash pickler geldi. Riens hala botta biraz oyalandı. Kısayı da sarstı bu arada ve Ras Y iki C'yi de buldu üzerine.
Skor var.
Şimdi backside tarafına bir tane şok gönderdi. Spawn atacaktı orada ama Riens. Reis'in ayak dibine gelen bir tane şoku. elli altı can.
O T P gördü.
Bir T P denemesi. Yalnız sızdı Destructive. Skoru çıkardı. Riens hala orada. Ras vurdu. Son kalan Sasuke olacak artık.
Ona da lan bir tane ufuk.
İkinci gelecek mi? Sasuke yakın mesafe.
Ah.
Ve Aslan bitirdi.
Baba,
on üç beşle birlikte S iki G. Normal
Güzel run'dı. Güzel run'dı.
Go dummy, go beast on 'em. I go beast, go deep, I O D on 'em. I O D, apply pressure, put heat on 'em. Put that five zero zero degrees on 'em. five hundred degrees. Go dummy.